İyi çekin bu sakince yavaşça.
İle çok büyük, çok çok büyük bir verim alacağız bu kafadan.
Kalite işte bu bak, bir yaprak çiçekler kendini solmuyor.
Kalite.
Rengi çok güzel. Ee, şey e, buradaki polenleşme harika. E isterseniz bunun içi de daha iyi dolu olacak. Rengi de güzel olacak. Şu renk güzelse eğer, şu seviyeye bakarsanız eğer, bakın görüyor musunuz?
Aynen.
Aha, gel gel gel.
Evet.
Bu ne bu?
Bunun özü işte. Ar arının özü.
Peki bunu normalde böyle görür müsünüz yani bu kadar?
Hayır, hayır.
Görüyor musunuz? Bakın işte bu kadar yoğun şekilde polen veriyor. Arı da buna geliyor zaten.
Aynen.
Yani arıcılar da buna geliyor. Arı da buna geliyor haliyle.
Aynen.
Gelelim şunlara. Aynı gövde bak, her taraf aynı. Gördüğümüz gibi dört el büyüklüğünde olan bir şeyimiz yani.
Aynen.
on dört Temmuz iki bin yirmi. Arkamızı Erciyes Dağı'na aldık ve bir ee, ayçiçeği tarlasındayız. Kayseri'deyiz. Efendim burası neresi? Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz. Öncelikle hoş geldiniz Savaş Bey. Ee, burası ben Arap Çiftçi Yazır Köyü köyündeyim, Kayseri.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Evet.
Burası Yazır Köyü mevkisi, Horsana yerleri dediğimiz bir mevkimizdir.
Doğrudur efendim. Ee, tarlamızda kaç dekar tarımla uğraşıyorsunuz?
Ee, yaklaşık e, bir dört yüz beş yüz dekarlık bir şeyle uğraşıyoruz burada.
Evet. Bu ayçiçek ne kadar ayçiçeği yapıyorsunuz? Ayçiçeği işi yapıyorsunuz.
Ee, bayağı bir yapıyoruz aşağı yukarı.
Parça parça yerler var.
Aynen, e, arazimiz hep bir değil ama
Hepsine rekor gübre yaprak gübresi kullandınız.
evet, aynen kullandık.
Kullandınız. Dolayısıyla bugün e, sonuçlar nasıl?
Sonuçlar görünüyor işte göz önünde Savaş Bey.
Birazdan göreceğiz. Size ben söyleyin, geçeceğiz çünkü.
<laughs> Savaşlar şu, şu anda sıra dışı gerçekten.
Sıra dışı, sıra dışı bir tarla gezeceksiniz. Yani bugün
Rekor kıracağız, rekor gübreyle yani. <laughs>
adı, adı gibi şey olmuş mu gerçekten?
Aynen adı gibi olmuş gerçekten.
Şimdi fazla konuşmayalım.
Şimdi göstereceğiz.
Çünkü herkes diyecek ki lan bende de var falan falan. E gel kardeşim gel. Geçin kardeşim buyurun. Bir tarla görelim. Önü biz bahçeyi çekelim, tarlayı çekelim. Buyurun. Yavaş. Yavaş geçelim. Erciyes Dağı karşı karşıya böyle çok güzel.
Esnafını kaybetti rekor çekirdek.
Evet. Kaç yıldır ayçiçeği işi yapıyorsunuz efendim? Cinsi nedir bunun?
Bunun cinsi e, Çin çekirdeği, altmış üç dediğimiz çekirdek.
Evet. Girelim içeri doğru. Daha burası yastık başı buralar. Ha.
Burası yastık başı.
Buralar yastık başı çünkü. Yastık başı tarlanın en kötü yeri.
Gördüğünüz gibi burada kendini belli ediyor.
Evet.
Yani diyecek bir şey yok. Buyurun.
Gelelim. Şimdi daha hala en kötü yerindeyiz şu anda. Ya yastık başındayız hala.
Aynen burası yastık başına.
Daha yastık başındayız.
Zaten içerisi orman. Girme şansımız yok.
Girme şansımız yok ama gireceğiz.
<laughs>
Şu elinizi bir getirir misiniz? Gelin kamera böyle gelsin. Bak. Kaç? Dört el mi var burada? Dört ya şey sığıyor, daha boşluk yer kalıyor.
Aynen.
Yaprağımız bu. Gövde kalınlığı nasıl?
Evet abi maşallah çam, orman çamı gibi.
Bilek şey. Hiç böyle olmuyor muydu?
Bilek, evet. Hayır, diğerlerinde olmuyor.
Peki şu çiçeklere bakalım. Gelelim böyle bir.
Evet.
Arılar nasıl arılar?
Arılar süper. Buyurun.
<laughs> Gelelim kamera gelsin ben.
Gel Ayhan Bey bak göster.
Şimdi yavaş şöyle bakın. Bu çiçekte ne görüyorsunuz şu an baktığınızda?
Vallahi çiçek çok harika abi. Böyle olacak işte.
Capcanlı.
Aynen. Capcanlı, nizami.
Nizami. Peki homojen çiçek açıyor mu? Eşit.
Aynen. Homojen çiçek işte. Hepsi şu anda çiçek de gördüğünüz gibi.
Eşit girmiş hepsi.
Aynen. Hepsi şu anda irili ufaklı değil.
İrili ufaklı değil.
Harika.
Bu irili ufaklı olursa peki ne olur?
Ya iril kimi önce yeter, kimi sonra yeter. Yani kuşa kurda gider.
Kuşa kurda gider o zaman çoğu.
Aynen. Kimi Aynen, aynen.
İlaçlama yaparsınız, şey olur hani. Peki kaldıralım kamerayı yukarı ne kadar gösteriyorsa. Peki gelelim boyuna. Şimdi girebildiğimiz kadar gireceğiz. Durun şimdi orada, durun orada. Gelelim böyle, kamera gelsin. Şimdi elinizi bir kaldırın isterseniz şöyle. Kamera gelsin böyle.
Evet Hakan Bey, gördüğün gibi benim boyum bir seksen. <laughs> bir metrede kaldırıyorum.
Eli de sayın. E, kolunuz da yarım metre. En az yarım metre.
Aynen yani en aşağı iki buçuk üç metreye yakın.
Ya işte iki buçuk metre gibi bir boy olmuş oluyor ki daha bir yastık başındayız yani.
Aynen. Yani.
Şimdi kamera giremez diye ben açayım, kamera girsin. Gelelim böyle. Şimdi efendim burada önemli olan tabii biz boy kıyaslaması vesaire. Burada önemli doğru tutum. Yani burada bugün bakmamız gereken konu bu.
Aynen, aynen.
Ve ayçiçeği kalitesi. Sonuçta biz burada bu sapı kullanmayacağız yani, bir işe yaramayacak ama şu gördüğünüz çiçeği bir çekelim.
Aynen, aynen.
Şu güzellikte ne var? Şu, yap, şu çiçekte ne görüyorsunuz?
Vallahi çiçek harika abi. Verimi inşallah çok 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 iyi olacak.
Yani görüntüsü itibariyle canlılığı güzel.
Aynen, aynen.
Canlılığı güzel. Ee, gördüğümüz gibi içi dolu olacağı, ondan sonra daha kaliteli bir çiçek olacağı içinin gelelim.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
Şu an gidemiyoruz yani.
Gidemiyoruz, ormana dayandık.
Şu an e, gelelim, devam edelim biraz daha.
<laughs>
İşte kamera kaldırarak gelelim kamera böyle. Ha. Şimdi ormana girdik şu anda. Daha burada girecek bir şey yok.
Yok.
Peki bu cinsi neyle biçmeyi düşünüyorsunuz siz?
Biz bu cins zaten biçer falan girme şansı yok.
Evet.
Bunu işçiyle, elle.
Elle toplayacaksınız.
Aynen.
Ama zaten sizinki de ilave ultra bir güçlü.
Aynen, aynen.
Dikim, dikim biraz sık olmamış mı sizce bu cins için?
Yok, anca bu güzel yani aşağı yukarı otuz santim arayla ektik.
Evet, sıra arası kaç?
Sıra arası yetmişe otuz.
Şu an buradan beklentimiz nedir efendim?
Vallahi beklentimiz rekor. Rekor gübre gibi rekor kıracağız inşallah.
beş yüz, beş yüz diyelim mi?
beş yüz bekliyoruz inşallah.
beş yüz bekliyoruz diyorsunuz.
İnşallah.
Çünkü yani şu an e, evet, evet.
İnşallah. Zaten geleceksiniz Allah izin verirse. Gene e, hasat zamanı da gelirsiniz.
Vallahi vaktimiz olursa efendim, e, Arap abicim, e, yani gelmeye çalışırız.
Özellikle inşallah. Bekleriz inşallah.
Adı Arap olduğu için söylüyorum bak, yoksa yanlış anlamayın hani. <laughs> Şimdi bakın abi, ben size şöyle söyleyeyim. Burada rekor gübre, yaprak gübresi bitkide gördüğünüz gibi gelişimi düzenliyor. Tabii siz iyi bir çiftçisiniz, eksiği bırakmıyorsunuz, taban gübresi.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Abi her iş çalışarak olacak.
Yani.
Öyle yani siz dünyanın en iyi ürünlerinde...
Saldım çayla Mevlam gayrı olmaz abi.
Hayır canım, ben iyi ürün kullandım da yatayım değil ya. Şimdi bir kere gereklilikle herkes bu işi bilecek yani. Ben burada rekor gübre, yaprak gübresi ile ilgili konuda şunu söylemek istiyorum. Yani bazen bu yanlışlıklar yapılabiliyor. Kesinlikle ve kesinlikle bitkileri çalıştıran ürünlerle bitkileri durduran ürünler bir arada kullanılmaz. Bu doğru değildir. Zaten yanlıştır. Düşünün. Bir, bir bitkiye yaprak gübresi atıyorsunuz, bir şey atıyorsunuz, içine böyle ilaç katıyorsunuz. Diyelim ot ilacı.
Arkadaş yani e, ot bitkiyi durduran bir şey, ot ilacı. Bu ise bitkiyi çalıştıran bir şey. Dolayısıyla bu yanlışı asla yapmamak gerekiyor. Buradan uyarıyorum ben. Yani kullanıcılara kesinlikle ha.
Aynen, teşekkür ederiz bu konuda da.
Onun için şuradan açabildiğimiz kadar bir daha bakalım efendim. Yani ayçiçeği ile alakalı neler söyleyebilirsiniz? Biraz bu konuda bir bana bir bilgi verir misiniz? Ne zaman ekilir, ne zaman bu ne zaman ekildi bu arada bu?
Vallahi ne bilgi vereyim. Bu e, Nisan sonlarına doğru ekildi. Nisan e, yirmi üç Nisan'dan sonra daha doğrusu öyle diyeyim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra işte o şey ortada.
Evet.
Görünüm ortada.
Abi şu kafalarına bir daha bakalım şöyle. Bakın şu kafalarına. Homojenlik biliyorsunuz bizim en önem verdiğimiz konu. Rekor gübre yaprak gübresi. Burada açık bir yer var burada. Gelin böyle açalım böyle.
Gel gel gel.
Rekor gübre yaprak gübresi en iyi yaptığı şey homojen çiçeklenme sağlar her bitkide, tamam mı?
Aynen.
Bakın görüyorsunuz şöyle. Gel kamera böyle ha. Çok güzel. Şimdi şunu bakıyoruz, tamam şöyle bakıyorsunuz. Şu çiçekleri bir gösterelim. Bakın homojenliği bir gösterelim.
Aha, bu yandan çekerseniz daha güzel olur ha.
Evet, homojenliği gösterelim. Biraz kaldıralım şöyle.
Abi şöyle bak. Şurayı bir şöyle çekerseniz.
Şimdi Arap abi şunu soracağım ben sana. Bu kafalar arasında kaç gün fark var? Yani mesele bu bak.
Çok çok bir fark yok abi.
Bak.
En fazla üç beş.
Bir kamera sakin sakin göstersin. Hiç açma sorunu yok. Eşit açıyor.
Aynen. üç beş gün arayla yani.
Tamam cinsin, bakın cinsin de bir kendine has özelliği var ama bugün e, rekor gübre, yaprak gübresi de bütün ağaçlarda, üzümde, bağlarda, kirazda, şeftalide eşit çiçek açtırma.
Abi görünüyor işte, daha diyecek bir şey yok.
Ha. Gelelim şu kafaya bakalım bir. Gelelim böyle. Gelelim. Gel şu yaprakları da bakalım gel. Verelim abi. Şimdi şunu koyduğumuzda gene hala gördüğümüz gibi dört el büyüklüğünde olan bir şeyimiz yani.
Aynen. Yani.
Peki bu kafadan ne veriyorsunuz yani? Şunu bir gösterin.
Abi harika. Allah'ın izniyle çok büyük, çok çok büyük bir verim alacağız bu kafadan.
İyi çekin bu sakince yavaşça. Kalite işte bu bak bir yaprak çiçekler kendini solmuyor.
Kalite.
Rengi çok güzel. Ee, şey e, buradaki polenleşme harika. E isterseniz bunun içi de daha iyi dolu olacak. Rengi de güzel olacak. Şu renk güzelse eğer, şu seviyeye bakarsanız eğer, bakın görüyor musunuz?
Aynen.
Aha, gel gel gel.
Evet.
Bu ne bu?
Bunun özü işte. Ar arının gözü.
Peki bunu normalde böyle görür müsünüz yani bu kadar?
Hayır, hayır.
Görüyor musunuz? Bakın işte bu kadar yoğun şekilde polen veriyor. Arı da buna geliyor zaten.
Aynen.
Yani arıcılar da buna geliyor. Arı da buna geliyor haliyle.
Aynen.
Gelelim şunlara. Aynı gövde bak. Her taraf aynı.
Aynen.
Tarla geziyoruz. Evet. Maşallah maşallah. Hasat ne zaman burada efendim?
Hasat inşallah e, dokuzuncu ayın içinde işte. O sekizinci ayın sonları dokuzuncu ayda.
Yani bir daha bir şey söyleyeyim ben size. Sizce aynı gün ekimlere göre biraz önde götürüyor mu götürmüyor mu?
Çok önde. Şu anda çok önde.
Kaç gün öndeyiz?
Çok önde. <laughs> Şu an en az yani e, ortalama on gün öndeyiz diye biliyorum.
Evet, önemli konu bu.
Tabii ki önemli.
Evet, yani rekor gübrenin yine erkencilik özelliği vardır arkadaşlar. Neden erkencilik? Bitki çalışıyor çünkü. Durmuyor bitki. Ve bitki güçlü olduğu zaman çalışıyor. Sorun yaşamıyor.
Aynen.
Strese girmiyor. Örneğin gezdik gelirken bir şöyle gittik. Hepsinde mesela susamışlar var. Sizin susamışlar da vardı, baktık.
Aynen.
Bitki kendisini bırakmış mı?
Hayır.
Evet. Gelelim şuraya bakalım be. Gelelim gene böyle. Şöyle gösterin.
Evet, burada gördüğümüz gibi polen burada da var mı?
Aynen.
Şu poleni gösterelim.
Görünüyor zaten.
Hiç böyle rastlamıyorsunuz mu?
Eskiden bu kadar yoktu yani.
Bu kadar yoktu yani. Ha, bu da çok iyi bir dölleme olacağını gösteriyor. Peki size bir soru.
İnşallah.
Anahtar kelime şu. Polen çok iyi olmazsa bu şekilde, buradaki kalite güzel olmazsa arı ne yapmaz?
Gelmez. <laughs> Yani yani.
Gelmez, döllemez. Döllemese ne olur abi?
Ürün olmaz, fos olur.
İçi boş olur yani. Boş.
Aynen.
Döllenmediği zaman içi boş olur. Siz istediğiniz kadar burada şey görün.
Aynen. Yani.
Ha, onun için burada gelelim buna da bakalım.
Abi şu e, güzelliğe bakar.
Ne diyoruz burada?
Güzelliğe bakın abi.
Dört parmak yaprak yani.
Yaprakta, ya, yapraktaki güzelliğe bak.
Evet. Yani diyorsunuz ki yaprak gübresi.
Aynen görünüyor.
Şimdi işte biz burada şunu söylüyoruz size bakın.
<laughs> Her konuda.
Şurada bir fotoğraf çekilir gibi duralım böyle bari de. Ve kamera bizi şöyle de kafasında çevireyim. Şöyle bizi bari bir çeksin. Şöyle. Çünkü gerçekten çok kaliteli. Bu arada bizim e, rekor gelişim tarla ürünümüzde tabandan kullanmanızı tavsiye ederdik. Çünkü, ha, çünkü toprakta varsa bir sorun onu da çözer.
Seneye inşallah onu.
Sulama süresini azaltır.
Çok
Örneğin diyelim iki haftada suluyorsanız bunu on güne, sekiz güne düşürür. Biraz daha kaliteyi artırır. Bundan daha fazlası ne oldu?
İnşallah.
Ne demek bu?
Yani.
Artık Allah bereket versin diyorsunuz. Gelelim böyle. Sadece kenarlarda gezmeyelim şöyle. Bir içine girebileceğimiz yer varsa.
Devam et git o zaman abi. Devam et.
Çünkü e, tarlamızın maşallahı var. Her türlü devam ediyoruz böyle. Evet, şu hizaya bakar mısınız? Bakın eşitliği görüyorsunuz. Kamera, bakın kamera şu eşitliği bir sağlasın.
Aynen.
Yani bir dalgalama yok yani. Tarlada dalgalama yok. Doğru mudur efendim?
Aynen. Aynen.
Evet. Arıları çekelim. Arı, arı gel, kamera gelsin böyle bakın. Arılar nasıl çalışıyor bakın. Canlı canlı bak. Bizden de gitmiyor abi. Şimdi gitti bak. Arılar çalışıyor. Ki sıcak şu an ha. Akşam sıcağında tarlaya giremeyiz yani.
Aynen. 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 Bak. Çalışıyor. Evet.
Arılar bu şekilde çalışıyor. Ee, maşallah maşallah. Şöyle kamera üstten bir göstersin şöyle. İşte ağaç diyeceğiz artık burada. Ağaçlarımızın hali bu diyeceğiz yani. Evet. Bu arada e, bahçenize, tarlanıza da Kayseri Tarbet Zirai İlaç Bayimiz bakıyor. Bayimizdir. Kendilerine desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Kendisine teşekkür ederiz Osman Bey'e. Evet. <laughs> Osman Bey'e ve Hakan Bey'e çok teşekkür ederiz.
Ben de şimdi varınca selamını söyleyeceğim size. Evet, biz de emeklerinden dolayı aynen öyle.
Bizden de onlara selam. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz efendim.
Peki şunu soracağım size. <clears throat> Yaprak gübresinin e, bundan sonraki tarımsal üretiminizdeki yeri ne sizce?
Vallahi vazgeçilmezim olacak Allah'ın izniyle.
Yani
Bu seneki şey olursa vazgeçilmezimiz olacak.
vazgeçilmez bu. Evet. Yani şu an gördüğünüz gibi durumlar bu şekilde.
Aynen.
Yani o yüzden de biz de tavsiye ediyoruz ve yılda iki kere uygulayabilirsiniz ama eğer yetişirse tabii. Çünkü ya bir e, küçükken on on beş santimken uygulayın.
Eğer ikinciye girmeye şansınız e, olursa da uygulayın. Eğer benim ikinciye girme şansım yok diyorsanız eğer e, biraz daha büyükken verebilirsiniz. Hani bu noktada durum, hani sizin yaptığınız gibi siz yaklaşık bir metreden aşağı uyguladığınız haliyle.
Aynen. Evet. Bir metreyken aynen. Hı.
Ama bugün daha da iyi olabilirdi. Onu net şekilde söyleyeyim, ben size söyleyeyim haliyle. Bunun dışında işte videoları izliyorsunuz.
Vallahi.
Soğuktan zarar gördü.
Bunun üstüne olmaz Savaş Bey, sanmıyorum. <laughs> Bundan üstünde olamaz yani.
Heh. Niye bu daha önceden böyle değilken böyle oluyorsa e demek ki olabiliyor.
Değildi abi. Yani böyle yoktu daha. İlk defa böyle bir çekirdek yetiştirdik yani gerçekten.
İyinin de iyisi var demek ki. Ha. İyinin de iyisi var efendim, merak etmeyin.
Sayenizde.
Estağfurullah. Her zaman söylüyorum, işi bilmek önemli. Siz bu ayçiçeği nasıl yetiştirilir, suyu nasıl verilmesi lazım? Bunları bilmiyorsanız eğer, işçilik konusunda kendinizi kandırıyorsanız eğer, olmaz.
Aynen.
Bazı çiftçilerimiz var, yani kendisini kandırıyor. Yani. O kendini kandıramazsın kardeşim. Yani onun için hani olması gereken zamanda, saatinde bir kere bunu test edilmiş yani sonuçta. Hani kaçamazsın yani.
Aynen.
Bitki e, istiyorsa vereceksin sadece her şeyi. Saati zamanında vereceksiniz, uygulayacaksınız. İşçiliğini yapacaksınız. Doğru şekilde uygulayacaksınız.
Aynen. Aynen. Doğru. Doğru, çok önemli.
Durum böyle. Ee, bunun için hani sadece biz değiliz yani. Ben de sizin tabii e, iyi bir çiftçi olmuş, olmuş olmanız önemli yani.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sulamayı da şeyle yapıyorsunuz siz.
Bizimki vahşi sulama, salma sulama şu anda.
Anladım. Çok güzel.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Kayseri'den, Kayseri'den herkese selamlar.
Ayaklarınıza sağlık.
Yazır Köyü e, üreticilerimize de buradan selamlar iletiyorum ben.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Şimdiden Allah bereket versin.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.